Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün sizlerle birlikte Survival oynuyoruz ve yanında kimse yok. Ama bir sonraki bölüm arkadaşlar yanıma Çınar gelecek. Çınar ödevlerini yapamamış. Ee, yani o yüzden bir sonraki bölüme gelecek. Ya çünkü ben de bak iki aydır video atmıyorum. Çınar istersen sen başla kanka dedi. Ben de o zaman başlayayım dedim. Videoya başladım. Bir sonraki bölüm Çınar da gelsin. Hem hazıra konar, yatağını e, falan da yaparım. Ev falan da yaparız. Şimdi öyle şu spawn noktasına çok uzakta yapmayacağım. E, O P değilim gördüğünüz gibi. Game Rule Keep Inventory True yok. Yani envanter korumamız. Bu yüzden sıkıntı olabilir. Ölünce eşyalarımız gidecek. Geri doğabileceğiz. Zorluk zor modda ve bunu değiştiremiyoruz. O burada ne var? Ha, bir şey yokmuş. Kanyon sandım ben. Kendimi şanslı diyecektim de. Kanyon sayılır ya burası aslında. Hayır. Bra. E şimdi nasıl çıkacağım ben buradan yukarı? Şimdi şunları bir toplayayım. Bunları... Aa, oyun kasıyor. Arkadaşlar videoya girmeden önce seksen yedi F P S falan görüyordum. Şimdi altmış F P S'e düştü. Bana ver o toprağı. Şimdi böyle bir bloğun üstüne çıkmam lazım. Ve buraya ilk baştan düştüm. Ha, şurada topraklar varmış. Niye uğraşıyorum ki kendim? Oo, hazır demirimiz de var. Çok güzel demirimiz de var. Hemen şuradan bir yukarı çıkalım. Demirimiz de var hazır. Şöyle yapalım. Dur, yanlış oldu. Yanlış koydum. Şöyle hmm, parkur yapa yapa çıkalım. Bak gene yanlış koydum. Ver şunu. Heh. Şura hop. Ee, şuradan biraz blok alalım. Şuradan da biraz blok alalım. Buradan da, buradan da. Evet arkadaşlar, video çok sıkıcı oluyor. Farkındayım ama böyle yani yapabilecek bir şey yok ki yani. Sadece oynuyoruz. Çınar gelsin, böyle daha eğlenceli olacak. Şimdi ben hemen kendime eşyalar yapayım. Bir de bloklar alayım. Bayağı bir. Bir de yemeğim yok. Sıkıntı orada. Bak direkt iki tane açlık barım boşaldı bile. Bu sıkıntı işte. Ya bu zor modda canlılar çok vuruyor arkadaşlar. Mesela zombi üç kalp götürüyor. Çok kötü. O yüzden ben gece olmadan acilen bir evimi falan yapmam lazım da biraz zor gibi. Hemen şunu da alalım. Tamam, bunu da aldım. Şöyle yapalım. Ee, bu arada arkadaşlar yeniliyor muydu hatırlamıyorum ama sanırım mantar yeniliyordu. Ya da yenilmiyordu. Yenilmiyorsa bundan yahni yapacağım. Şimdi hemen şöyle bir yapalım. Şöyle mantarda kalsın. Bunu şöyle yapayım.
Valla oyun kasıyor arkadaşlar arada sırada. Ama onun dışında genellikle yetmiş iki F P S falan görüyorum. Yani çok kötü değil F P S'im. Şöyle aşağı kazalım. Arkadaşlar şimdi canım gitmesin diye kazıyorum. Ve canım gitti. Evet. Canım gitmesin diye kazıyordum. Çünkü arkadaşlar can yenilenmiyor yemek yemediğiniz sürece. Sanırım tabak böyle yapılıyordu. Aynen tabak böyle yapılıyordu. Ben hemen hazırda bir tane yemeğim olsun. Aa, böyle olmuyor muydu bu? Nasıl oluyordu? Hmm, bir dakika şöyle kitaptan bakalım. Mantar güveci. Aa, bir tane daha şundan olması lazımmış. Tamam olur, buluruz ondan da. Şimdi benim tahtalarım var. Biraz çubuk alayım şunlardan. Hemen çubuğumu aldım. Şöyle yapıyorum. Hemen şuradan şunu alayım. Ve taşları kazmaya başlayayım. Sonra direkt demire geçeceğim. Şanslıyım ki ilk düştüğüm yerden demir buldum. Bu arada arkadaşlar bir on altı beşte oynuyoruz. bir on yedide Çınar'ın sunucularda falan sıkıntı oluyor. Açılmıyor. Ondan dolayı bir on altıda oynuyor, bir on altı beşte oynuyoruz. Hemen şuradan alayım şunu. Şöyle demirleri kazmaya başlayalım. Umarım şanslı oluruz. Elması buluruz. Yani elmas buluruz. Ee, şu anlık bir hedefim yok. Yani hmm, böyle bir tane hedef yapınca videoyu kapatacağım demiyorum. Böyle evi yaparsak ya da böyle demir sete falan geçersek. E, sete bu video geçmemiz biraz zor da. Da bayağı zor. En azından demir birkaç eşya yapınca bitiririz videoyu. Hemen ne yapalım, bunu fidanla pişireceğim. Fidanın canı az mı o zaman? Hayır hayır, hepsini koyma. Şöyle on. Dur dur dur. Çok hızlı bitiyor fidan. Şöyle böyle böyle. Bir tane tahta atacağım. Yani üç tane atayım. Odunlarımı öyle çok kullanmak istemiyorum. Bir de odun meşalesi yapacağım galiba. Çok karanlık buralar. Hiçbir şey göremiyorum. Ha, burası zaten küçükmüş ya. Buradan pek şey olacağını düşünmüyorum da. Arkadaşlar bir de bir duyuru yapacağım. Ee, mesela şimdi şöyle bir şey düşündük biz Çınar'la. bin abonede ki biraz zor şimdilik. Yani şimdilik. Çünkü yüz yirmi beş aboneye yeni geldim. Ee, bin abonede Çınar'la bak kesin değil. Söz vermiyoruz ama belki facecam kullanabiliriz. Bak söz vermiyoruz. Belki diyoruz. Ee, bir de şey böyle e, bir tane daha duyurum olacak.
Neydi ya? Onu unuttum bak. Onu unuttum evet. Ya abi böyle hep bir şey söyleyecekken unutuyor insan. O sinir bozucu bir şey oluyor da. E, bu arada akşam oluyor galiba. Çok güzel. Ben daha kalacak yerim hazır değil. Ee, arkadaşlar şimdi şey diyecektim ben. Ah, toprağı niye kazıyorum bir dakika. Arkadaşlar telefondan bildirim geldi de sesini kısmayı unuttum telefonun. Sıkıntı oluyor. Böyle videoda çat diye bildirim geliyor. Şimdi tekrardan yukarı çıkabilir. Yarasa çekil şuradan. Yarasa. Korona. Korona. Çekil şuradan. Hayır. Dur yanlış blok. Dur şöyle yapalım. Hop. Abi hava çok karardı ya. Hava gerçekten bayağı karardı. Kalacak bir köy gibi bir yer bulmamız lazım. Ee, şuradan şeker kamış alayım ben. Bir tanesini dikeyim. O bura ne? Wow, burası tuhaf bir yer. Burada mı kalsam şimdilik? E, şimdilik burada kalayım da bir yemek falan lazım bana. Yoksa bayağı sıkıntı. Bir de şöyle yapalım. Aynen ben burada kalayım. Şöyle yapalım. Ee, şuraya bir düşeyim. Çok ölmem değil mi? Ha. İyi tamam. Ben hemen şunları şöyle bırakayım. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım şimdi. Sandık. Bunu da şuraya bırakalım. Şu bütün eşyalarımı bunun içine koyacağım. Şunları alalım. Mesela pişirilecek ne var? Pişirilecek bir şey yok maalesef. Ya ışık kaynağı olur diyecektim. E ben sabah beklemek zorundayım. E, arkadaşlar isterseniz sabah olsun. Ben videoyu öyle başlatayım. Şimdi o zaman ben kapatayım videoyu. Sabah olunca geri başlatırım videoyu. Bir de şöyle küçük bir merdiven tarzı bir şey yapalım. Şöyle hop. Tamam, çok güzel merdiven gibi bir şey oldu. Ama şöyle yaparsak daha güvenli olabilir. Creeper sesi falan duyuyorum ben. Ee, şimdi burası benim geçici evim. Bloklar yere düşmüş ama almaya uğraşmayacağım şimdi. Çünkü bütün eşyalarım burada. Hemen şunu da şöyle yapınca tamam, çok güzel yukarı çıkabildim. Yani bunu niye kırdım hiçbir fikrim yok. Bunu yere koyayım. Şimdi burası benim geçici küçük minnak evim. İçine giriyorum. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Ben sabah bekleyeceğim arkadaşlar. Sabah beklerken biraz gidip yemek arayabilirim. Ee, bir şeyler avlanabilirim. O zaman sabah olunca görüşürüz. Arkadaşlar ben öldüm. Tabii ki de. Yani yemek arayacağım diye gittim. Zombi kesti beni. Ben şu koyunu öldürürsem. Of, aldık. Tamam, iki tane et çıktı. Çok güzel. Hem canımız hem de sağlığımız fullendi. Creeper. Creeper sakın. Git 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 git. Git buradan git. Hop güm. Çok güzel. Tamam. Tamam. Hasar bile yemedim. Tamam. Şimdi benim e, küçük evim neredeydi? Bu o o elin şey olan Hayır hayır hayır. Elinde e, büyülü ok olan bir tane şey var. Yay olan iskelet. O bizim için sıkıntı. Ya bir gidin ya. Abi adamların işleri güçleri yok. Bana dalıyorlar gelip bak. Hayır hayır hayır. Hayır iki kalp iki kalp. Hayır hayır iki kalp kaldı. Hayır sakın. Geliyor bak geliyor geliyor. Hayır. Uf, ok sıyırdı yemin ederim. Ah Enderman var burada da. Abi bunun zorluğu çok zor. Çınar ayarladı bir de zorluğu. Ben buna normal yap demedim gerçi. Keşke deseydim normal yap diye de. Hayır hayır düşeceğim galiba. O düşmedim. Abi var ya şu an bala kurtuluyorum. Ama öleceğim gibi ya. Bari şu yünü eve bırakayım. Ya, yatak yapmam lazım yoksa sabah olmuyor. Git buradan. Git buradan. Ah ben öldüm. Abi çok zor. Evet baştan böyle zorladı, sıkıntı. Sıkıntı var. Hayır ya arkamda örümcek var ya. Doğum yerinin arkasında da örümcek olmaz ya. Ya git buradan ya. Allah'ım çatır çutur vuruyor bir de. Çabuk kaç. Kaç. Bak bak gene orada pislik. Beni öldürmüştün sen geçen değil mi? Seninle bir gün görüşeceğiz bekle. Hayır hayır hayır. Abi de güçlü vuruyor ki neyse artık büyüsü. Çok güçlü vuruyor. Ya da böyle zor modda olduğu için böyle. Normalde zaten karşılaşma şeyim çok az ve ben sürekli ölüyorum. Abi şöyle yapalım biz. Şurada bu arada tilki gördüm. Onu belki alırız. İçinden zümrüt falan düşüyor onun. Şimdi şuraları bir kıralım. Zombiler falan gelemesin diye. Allah çıkıyor. Aa, oğlum zombiler tırmanmayı bilmiyordu. Hani bütün canlılar tırmanamıyordu. Ya bir yürü git. Oğlum bir git ya git. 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 Abi ben bu zombiyi kesmek bir şey yok ekranda. Ölmüşüm gördünüz mü? Bak nerede ya? Of vallahi çok sıkıntı. Şimdi Çınar'ı arayıp şimdi şey mi desem? Ben şunu normale çek mi desem? Abi normalde biz hardcore oynayacaktık. Hardcore'u hiç oynayamazdık. Onda bir daha geri doğma diye bir şey olmadığı için o bizi iyice sıkıntıya sokardı. Bu yüzden e, iyi oldu yani böyle zorluk zordayken. Ya keşke normal yapsaydım. Neyse Çınar zaten videoyu izleyince mesajı almıştır. Bu arada ben nasıl orada hayatta kaldım onu anlamadım. Böyle, dur dur şuraları açalım. Abi bak zombi. Hayır nasıl gördün sen lan beni? Ah Creeper git buradan. Hayır ya. Abi bu oyun niye bu kadar zor? Zorluk modundayken gerçekten çok zor oyun.
Lan benim küçük evim nerede ya? Onu keşke spawn'ın çok uzağına yapmasaydım. Bulunmuyor şimdi de. Ya şimdi ben niye yukarı çıktım ki? Ben niye yukarı çıktım ya? Of. Keşke otursaydım, sabahın olmasını bekleseydim. Evet, evdeki bütün eşyalarla birlikte şey gittim. Şurada küçük bir mağara gibi bir şey var. Bunun içinde saklanabilirim belki. O mis. Şimdi şöyle hemen bunları bir çevirelim. Şöyle bir tane crafting table. Orada örümcek falan var galiba önümde. Şu an bilmiyorum. Şöyle koyayım. Bir tane şey yapayım. Ee, tahta kazma. Arkadaşlar şu kömürleri acil kazmam lazım. Biraz sıkıntı olacak yoksa. Bir de bu arada arkadaşlar çubuğum da yok. O yüzden yeni kazma da yapamam. Şimdi dışarı çıkamam. Ben sabah olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Tabii geçici olacak. Çınar geldiğinde daha büyüğünü kurarız. Ya da sabah. Görüşürüz arkadaşlar. Yani şimdilik bay bay. Arkadaşlar yavaş yavaş sabah oluyor. Ben de pek bir şey yapmadım. Hatta hiçbir şey yapmadım. Şimdi benim bayağı bir taş toplamam lazım. Taş toplayayım biraz. Bayağı bir lazım arkadaşlar. Taş şu an benim için hayati öneme sahip. Hemen şunları bir toplayalım. on iki tane yeter gibi ya umarım. Hadi iyice bir sabah olsun. Gene creeper riski gitmiyor. O creeper'lar var ya. Beni bitiren şeyler o creeper'lar. Hemen şunları alalım. Şimdi ilk başta yapamazsam sağlık olsun. Şimdi şu mağarama gireyim ben. Burası benim küçük mağaram. Ve şöyle yapalım. Ee, dört tane çubuğumuzu alalım. Bunlarla bir tane demir kazma. Aman demir kazma diyorum. Taş kazma. Şunu da alalım arkadaşlar yanımıza. Yani evimizi bulamazsak diye diyorum. Evimizde crafting table vardı ama olsun. Şimdi sadece amacım koyun bulmak ve odun toplamak. Başka hiçbir amacım yok şu anlık. Nedeni yani arkadaşlar sabahın biraz daha hızlı olması lazım. Yoksa sıkıntı oluyor bizim için. Bildiğiniz üzere. Hop şuraya atlayalım, hop hop. Evimiz buralarda bir yerlerde bak. Şu yarığı takip edersek. Aynen bak burada e, topraklar falan var. Büyük ihtimal buralarda falan ev. Bakayım.
Evimi kaybettim ya. Aa, şurada demir var. Alayım mı? Alacağım. Hemen şöyle atlayalım üzerine demiri alalım. Aa bak gene zombi sesi geliyor. Gene arkamdan çıkıp vurursa bir an refleksle. Lan kazmayı fırlattım yanlışlıkla. Ve an refleks arkamı döndüm vurmaya çalıştım. Çünkü sesler sanki ensemden geliyor gibi. Yani ensemin dibinden geliyor gibi. Ensemden geliyor, biraz saçma bir cümle. Şöyle. Çabuk. Şeker kamışı arayacağım. Ha. Mesela şuralarda var da. İki tane değildi benim şeker kamışım. Aa bak şurada tatlı orman meyveleri var. Bunları görmemiz iyi oldu bizim için. Allah, ölüyordum yanlışlıkla. Hayır, bayağı kasıyor. F P S falan bayağı yükseldiğinde oyun bayağı kasıyor. Yani F P S yükseldiğinde yükseldiğinde hepsini dikiyordum yanlışlıkla. Ver lan bana bunları. Ah gittiler. Neyse şöyle yapayım. Hemen şunları komple böyle alacağım. Şöyle ekeyim. Şöyle bir tane de yiyeyim. Dur dur dur. Hayır hayır hayır. Abi bir canım kaldı ya. Ben de salak gibi şeylerin üzerine gittim. Aga büyük ihtimal evimi bulamayacağım. Üf. Birinci amacımız. İkinci amacımız tabii ki de koyun bulmak. Şimdi hemen ben şöyle bir tane kazma yapayım bayağı. Dur ama bir dakika şöyle yapalım. Şimdi şunları bir toplayalım. Şunu şöyle yapalım. Hepsini çubuğa çevirelim. Çünkü yapabildiğim kadar balta yapacağım. Bayağı bir demir toplama, odun toplamam lazım. Bu arada arkadaşlar W'ye basarken yanlışlıkla elim Q'ya geliyor. Hepsini atıyor. O sinir bozuyor biraz. Evet tamam. Yani evimiz bunlardan olacak büyük ihtimal. Tabii geçici ev olacak. Onları geri düzelteceğiz biz. Yani daha büyük bir ev yapacağız. Mesela Nether'a falan gittiğimizde kuvarstan ev yapmayı düşünüyoruz ama onun için biraz şey lazım. Bayağı bir kuvars lazım. Biraz değil de. Böyle hemen kıralım şuraları. Toprakları ben envanterime alıyorum arkadaşlar. Çünkü lazım oluyor. Ee, mesela gördüğünüz bir madene indik. Madende etrafımı kapatmam gerekir. Sonra e, bir yere düşeceğim. Yarım kalbim vardır. Fall damage'ım, yani fall damage'i azaltmak için. Ya şuralara ekme ya. Of. Bir de çatır çutur ekiyor. Sıkıntı da o. Hop doydum. Hemen şuralara kazalım.
Az. Abi bak ben sürekli acıkıyorum gerçekten, yazık ya. O yeni şeyler çıkmış şurada. Hemen toplayayım sizi ben. Lan ısırma artık beni. Bak abi daha demin yemek yedim. Gene gene. Çok hızlı acıkıyorum. Bak bak gene acıktım. Anladığım kadarıyla çok doyurmuyor ya da çok doyuruyor. Biz çok acıkıyoruz. İkisinden biri. Baksana yani abi. Çok acıkıyorum neyse. Orada gerçek hayatta da öyle. <laughs> Neyse. Ee, çubuk düştü bayağı iyi. Hop şurayı kır. Abi bak canım hala inatla yenilenmiyor. İnatla bak azalıyor. İnatla yemin ederim. Çok sıkıntı. Ben bu ben Çınar'a söyleyeceğim. Bu zorluğu bir değiştirsin. Normale alsın. Allah aşkına. Gerçekten çok zor. Hatta mesaj mı atsam acaba ben? Mesaj mı atsak? Ya da mesaj atmayacağım. Oha otuz dokuz tane kütüğü ne ara topladım ben. Neyse şöyle yapalım. Hemen çok güzel oldu. Şimdi nereye ev kuralım? Güzel bir alana ev kurmamız lazım. Böyle otun çöpün az olduğu ya da temizlenebilecek kadar fazla olmayan, temizlenebilecek kadar otun çöpün olduğu. Şöyle küçük bir sekize sekizlik ev yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha, dur bakalım şöyle oluyor. Arkadaşlar bu arada biz bir video çekmiştik. O videoda maalesef Çınar'ın sesi gelmemiş. Ben kulaklığı takmıştım. Kulaklığın hoparlöründe yani Bandicam'de şey oluyor mesela. Onu hoparlöre ayarlamamışım. Direkt bilgisayarın dış seslerini falan almış. Sıkıntı oldu yani. Çınar'ın sesinden çok benim sesim duyuluyor. Mesela Çınar bana blok at demiş. Ben ona blok atmışım. Deli gibi millet benim ona boş yere blok attığımı sanacak. Çünkü gerçekten uzaktan öyle düşün, düşünüyor insan. Ve hiçbir şey söylemeden atmışım. O da sıkıntı şimdi. Güzel bir yer bulmam lazım. Güzel bir yer gösterin bana. Temizleyelim. Bu arada arkadaşlar eski evimi bulabilirsem oraya şey yapacağım. Onun bütün içindeki eşyaları alacağım. Hemen şuraları bir keselim. Orada arkadaşlar tarla gibi mübarek. Bu tatlı orman meyvelerinden bayağı çıkıyor. Bu da güzel. Ama çok can götürüyor ya. Bir de dokununca acıtmasa canı, götürmese canı çok iyi olacak da. Bu da ne doymuyor ya. Kaç tane yemek yedim Allah Allah. Hiç doymuyor bu karakter galiba. Steve yani. Şey gibi gözüküyorum oğlum uzaktan. Minecraft'ı hiç daha önce oynamamış. Hmm, noob gibi gözüküyorum. Ama oynadım. Önce çok oynadım. beş yıl önce falan oynadım yani. Yani ilk başta beş yıl önceden falan oynamıştım. Minecraft güzel oyun ya ama.
Böyle altı yaşında falan başlamıştım. Şu an on iki yaşındayım da. Oo koyun bey. Ya da koyun hanım gel buraya. Pardon kuzu galiba. Yok kuzu çocukları oluyordu. Ya kasma. Eh, şunları alalım bir. Başka koyun var mı buralarda? Yani abi şu an yatak da çok önemli, ev de çok önemli. O bak tilki gel. Gel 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 buraya tilki. Abi şurada bir tane tavuk olsa direkt üzerine atlardı. Dur şöyle, şöyle spawn point'in çok uzağına yapmayalım ki evi kaybetmeyelim. Biliyorsunuz ben sakarım. Onu kaybedebilirim. Kaybedebilirim değil, kaybederim. O yüzden hemen şöyle yapalım. O bak şurada bir tane ada var. Bak bence güzel yer. Adaya yapalım biz evimizi. Oo bir dakika, endermenler falan ışınlanıyor bak, sıkıntı. Adaya mı yapsam acaba evi ya? Bir sürü şey var buralarda. Neyse adaya yapmayayım evi. Arkadaşlar ben evi yapıp geleyim. Arkadaşlar ben üç tane koyun buldum. Ev yapacak alan bulamadım. üç tane koyun buldum. Yani ilk baştakiyle beraber artık yatak yapabilirim. Yani hemen bir yerde uyurum. Hemen sabah olur. Mesela bizim şu adada olabilir. Ama adada yapmam ya. Şöyle deniz manzaralı güzel bir ev yapabilirim mesela. Bak şuraya ben. Ama bak çok canım gidiyor. Bak gerçekten sıkıntı bak. Vallahi sıkıntı. O kadar çok canım gidiyor ki. Abi yani normalde fall damage üç ya da dört bloktan alınıyor. Ve arkadaşlar sıkıntı şu ki çok acıkıyorum. O kadar çok acıkıyorum ki zıplamasam bile, normal yürüsem bile. Bak acıkmam gerektiği zamanlarda ki niye böyle bir şey olsun bilmiyorum ama mesela challenge'larda falan acıkmam gerekir. Onda bir kere bile acıkmam ya. Yemin ederim çok sıkıntı. O kadar sinir bozucu ki. Yani hayat istediğinin hep tersini yapıyor. Sıkıntılı bu hayat. Hemen şunu da alalım. O kırk dört tane yemek. Çok güzel. Şimdi abi ben hayaletler ve spawn olmadan, hayaletler diyorum, zombiler, iskeletler, her neyse işte onlar spawn olmadan önce ben şuraya bir tane hemen yatağımı yapayım, uyuyayım. Sabah uyanırım. Görüşürüz. Uyudum. Tamam, tatlı rüyalar dedi ve uyandım. Çok güzel. Bu yatağı yapmam iyi oldu. Hemen şunu bir keseyim. Şunu da bir alayım. Hmm, mesela şimdi nereye ev yapabiliriz bak. Ev arıyor. Ev, ev yapacak alan arıyorum. Arkadaşlar ben evi yapayım geleyim. Bu sefer videoyu aa ben şunu buldum, aa ben bunu buldum diye açmayacağım. Çünkü video çok geçiyor. Arkadaşlar evin temelini yaptım ben. Bunun kapısı çok tuhaf duruyor. Ahırlık kapısı gibi duruyor ve sıkıntı yani birazcık. Kötü duruyor ya. Ben beğenmiyorum bu kapıları.
Bir de arkadaşlar şu boş kalan yerler bildiğiniz gibi, yani tahmin ettiğiniz gibi oraya cam gelecek. Ee, kazma şey baltam kırıldı. Hemen şöyle çubuk yapalım. Çubuğum varmış. Dur bakalım şöyle miydi? Bunun yapılışı böyleydi galiba. Aynen. Tamam, şimdi gidelim. Biraz kum toplayalım. Deniz manzaralı ev çok güzel oldu. Ben hemen camları falan pişireyim. Evi komple tamamlayayım. Yerde dahil olmak üzere. Sonra geleyim. Arkadaşlar şimdi şu evin camları tamamlansın. Ben hemen videoyu bitireceğim. Gördüğünüz gibi böyle bir tane ev yaptım. Ev çok tatlış, güzel ev oldu. Şimdi mesela bir koordinatlarına bakalım evin. Bak da olabilir. Hemen bir bakalım. otuz, altmış dokuz, eksi yüz yetmiş dört. Çınar kanka zaten videoyu izlersen e, bu koordinata gelirsin. Ya da ben zaten dünyaya söylerim. Bu arada yanlışlıkla videoyu durdurdum F üçe basarken. Ben zaten sen gelince de söylerim koordinatı. Sen o şekilde evi rahatlıkça rahatlıkla bulabileceksin. Ve şöyle yapalım, ben biraz daha taş toplamıştım. Bunlarla hemen bir tane fırın daha yapalım. E, çünkü şey oluyor, fırın yetmiyor. Sıkıntı oluyor. Hemen şöyle bir tane de şunlardan yapalım. Tamam, çok güzel. İki tane de şöyle sandık yaptık. Ee, Çınar'la böyle aynı evde aynı evde yaşayabiliriz ama daha geniş bir evde yaşayabiliriz. Öyle şeyler olabilir. Tekrardan uyuyayım. Ee, hemen uyanalım. Arada bir şey soracağım arkadaşlar. Hemen skinim nasıl arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Böyle çok havalı. Şimdi ben hemen şunları alayım. Şuraya koymuşuz. Buraya da koymuşuz. Çok güzel. Şurayı dolduralım. Abi son iki tane e, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane daha lazım. Yani sekiz tane daha lazım ve bize fazlaca kum var. E, bu arada arkadaşlar biz video dışı Çınar'la oynamayacağız. Kasılma yapmayacağız. Sonuçta adı üzerinde survival ve video sunucusu. O yüzden sadece videolarda oynayacağız. Neyse arkadaşlar ben burayı tamamlarım. Sonra oyunu kapatırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir tane hedefim var. Yani hedefim e, ne olmasa bile bu üç ay içinde iki yüz abone ulaşmak. E, yani ulaşabilirsek çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dakika şuraları da tamamlayayım. Bay bay.